Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Ben Kübra Hoca. Birlikte Başarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere soru çözümü yapacağım ve soru çözümü üzerinden de sözcük türlerinin isim mi, zamir mi, sıfat mı yoksa zarf mı olduğu üzerinde fikir birliği edip bu videomuzda tamamlayacağız. Şimdi hazırsanız hemen ne yapıyoruz? Sorularımıza geçiyoruz. Tabii öncesinde ne yapıyorduk? Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmuyorduk. Evet, haydi başlayalım. Birinci sorum bu. Bu arada gençler, bu sorular Limit yayınlarından alındı. Hazırlayan hocalarımızın emeğine sağlık diyorum. Buraya da bir parantez açıp devam ediyorum. Şimdi birinci soruda der ki bu cümledeki altı çizili sözcüklerin türleri. Gençler, sözcük türü diye karşımıza çıkıyorsa biz burada neyi düşünüyorduk? En baştaki isim videomda bahsetmiştim size. İşte isim mi diyor yoksa zamir mi diyor? Olmadı sıfat mı diyor? Zarf mı diyor? Edat mı? Bağlaç mı? Ünlem mi? Fiil mi? Sözcük türleri olarak karşınıza çıkan başlıklar normalde bunlar. Biz şimdi bunlar üzerinden verilen altı çizili sözcüklerin hangi türlere ait olduğunu tespit etmeye çalışacağız. Demiş ki cümlede, kim bu? Nereden gelmiş? Hangi yolun yolcusu bu derken? Şimdi bakın, kim bu derken kim bu? Bir ismin yerini tutuyor değil mi? Birini soruyor orada bize. Hatırlayın, bir ismin, bir adın yerini tutan sözcüklere biz ne diyorduk? Zamir diyorduk. Peki soru sordu mu? Kim bu derken soru soruyor değil mi? O zaman buna ben soru zamiri diyorum. Hop, i'mizi de ekleyelim. Nereden gelmiş derken dikkat edin, soru soruyor değil mi? Peki soru sorarken bir adın yerini mi öğrenmek istiyor? Bir adın yerini mi tutuyor? Nereden gelmiş? Şuradan gelmiş, evden gelmiş. Bakın, cevap verdiğimiz zaman yanıt cümlemiz eğer ki zamir ya da isim oluyorsa bu sözcük ne yapıyordu? Kesinlikle soru zamiri olarak bizim karşımıza çıkıyordu. Hangi yolun yolcusu? Şimdi dikkat ederseniz yolun yolcusu isim tamlaması. Peki hangi yolun yolcusu derken bu ne yaptı? İsim tamlamasına soru soruyor değil mi? Yani isme soru soruyor. İsimlerden önce gelerek ismi niteleyen ya da belirten sözcüklere biz ne demiştik? Sıfat demiştik. Soru sorduğu için de buna ne diyeceğim? Soru sıfatı diyeceğim. Öyleyse şıklara baktığım zaman soru zamiri, soru zamiri, soru sıfatı hangisinde karşınıza çıktı? Bakın soru zamiri, soru zamiri, soru sıfatı. Hop, C şıkkı olarak karşımıza çıkmış oldu. Gelelim şimdi ikinci güzel sorumuza.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili iki sözcüğün türü aynıdır? Yine sözcük türünden bahsediyor ya. Aklıma ne geliyor? Az önceki sıraladıklarım. İsim, zamir, sıfat, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil. 9 tane başlığımız var burada, tamam mı? Biz tabii bunlar arasından neleri öğrendik videolarda? İsim, zamir, sıfat, zarf. 4 tanesini verdim size dikkat ederseniz. Şimdi diyelim ki sorularda bilmediğimiz bir şey çıkıyor. Yani bu 4 başlık dışında da bir şeyler sormuş. O zaman ne yapacağız peki? Eleme yöntemini kullanacağız. Şimdi şunlara bakalım. Eski sanatçılara her zaman saygı duyarım derken arkadaşlar sanatçı isim mi? Hani mekmak alamıyor ya, sanatçı isim. Peki nasıl sanatçı? Eski sanatçı. Ne yaptı bu isimden önce gelerek ismi niteledi. O zaman bu bir sıfat oldu. Peki her zaman saygı duyarım derken zaman isim, hangi zaman? Her zaman. Bu da yine isimden önce gelerek isme belirsizlik anlamı kattı. Bu da sıfat oldu. O zaman altı çizili her iki sözcüğün türü de aynı oldu mu? Oldu. Cevabım çıktı. Öbürlerine de bakalım mı? Buraya otur da birkaç dakika beni dinle. Buraya derken bakın bir yerin adına işaret ediyor. Yerin adını işaret yoluyla tutmuş. O zaman burası ne olacak? Zamir olmuş olacak. Birkaç dakika derken dakika isim. Bak birkaç dakika ne yaptı? İsimden önce gelerek ona bir belirsizlik anlamı yüklemiş oldu. Dolayısıyla bu bir sıfat olmuş oldu. Belgisiz sıfat deriz değil mi? Biri zamir, biri sıfat. O zaman B şıkkını eledim. Öykü yazabilen biri, şimdi biri derken birinin hani yerini tutuyor değil mi burada? Bir kişiden bahsediyor ama kimden, neyden bahsettiğini bilmiyoruz. O zaman burası ne olur? Belgisiz zamir olmuş olur. Romanda, D dahi ayrı yazmışlar. O zaman ben buna ne derim? Bunları biliyorum. Bağlaç derim. C de gitti. Körfezdeki dalgın suya bakıp hüzünlendim. Nasıl su? Dalgın su. Bu sıfat oldu mu? Evet. Bakıp hüzünlendim derken dikkatli bakın, şurada bakmak fiilinin üstüne ıp ip zarf fiil eki geldi ve orayı artık isimleştirdi. Birisi sıfat, birisi isimleşti. O zaman bunlar da gitti. Tomurcuklar bile. Gençler şu bile sözcüğü karşımıza testlerde çok çıkıyor. BB diye aklınızda kalsın. Tabii ki birlikte başaralım değil. Buradan BB derken bağlacı kastediyorum. Sözcük türü istiyor ya, ona dikkat edeyim. Yine bahar geldi. Bak gelmek fiilinin hani nasıl olduğunu soruyor değil mi? Yine geldi derken o zaman fiili fiilimsiyi etkileyen sözcüklere biz ne diyorduk? Zarf diyorduk. Biri bağlaç, biri zarf olduğu için E şıkkını da elemiş oldum. Tamam.
Geleyim şimdi diğer soruma bu sayfadaki. Diyor ki numaralanmış cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisinin türü yanlış belirtilmiştir diyor. Bakalım. Dışarıda tanımadığım biri sessizce bekliyor. Şimdi birincisi için yer yön zarfı demiş. Şimdi evet, dışarı sözcüğü yer yön anlamı taşıyor ama zarf olabilmesi için bunun ne olması lazımdı? Özellikle E, D'den haleklerini almaması lazımdı. Dışarı olarak karşımıza çıksaydı eğer ki, evet biz buna derdik ya dışarı çık gibi mesela bir örnek olsaydı burası zarftır. Yer yön zarfı olmuştur derdik. Ama dikkat ederseniz burada ne yaptı? Bulunma durum ekini aldı. O zaman bu zarf olamaz bir kere. O zaman bura ne olur? İsim olur ancak. Ne oldu? Zaten cevabım çıktı. İkincisi belgisiz sıfat mı? Şimdi öğrenci isim, hangi öğrenci? Birçok öğrenci derken evet isimden önce gelerek ona belirsizlik anlamı kattığı için bu belgisiz sıfat olmuş. Üçte diyor ki basit çekimli fiildir. Şimdi bu konuya daha geçmedik ama hemen şöyle bir parantez açayım buraya. Mezun öğrencilerimiz daha iyi hatırlayacaktır bunu. Şimdi çekimli fiil demek fiilin kip ve kişi eki alması demek. Eğer ki bir fiil kip ve kişi eki almışsa o çekimli fiildir. Peki basit çekimli nasıl oluyor? Bir tane kip alırsa oluyor. Bazı insanlar tarihi romanlardan hoşlanıyor derken hoşlanmak fiil değil mi? Bakın üstüne ne geldi? Yor, şimdiki zaman kipi. Hocam kişi eki nerede? Üçüncü tekil kişi ekim var ya. O da var burada. Yani buradaki fiil ne yapmış oldu? Bir tane kip ve bir kişi eki almış oldu. O zaman evet bu basit çekimli bir fiil olmuş oldu. Dördüncüsü belgisiz zamirdir diyor. Onların çoğu. Şimdi mesela diyorum ki sınıftakilerin çoğu, işte kitapların çoğu, onların çoğu derken şimdi çoğu kelimesi şimdi bir şeyin adının yerini tutuyor ama neyin ne kadar yerini tuttuğu belli değil. Öyleyse bir belirsizlik anlamı katıyor ve bir şeyin adının yerini tuttuğu için de belgisiz zamir olmuş oluyor. Bu da gitti. Beşincisi isim midir? Hava kararmıştı ve ortalıkta hiçbir canlı yoktu. Yok sözcüğü zaten neydi? Yokmak yokmek olmuyor. İsim olacak değil mi? O zaman bu da gitti. Cevabım A şıkkı olmuş oldu. Geldim bir sonraki sayfam. Evet, yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerin hangisine örnek yoktur diyor. Şimdi o dünyadan hiçbir haber yok. Yok bizi arayan, soran kimsemiz derken. Şimdi Şuradaki şimdi evet <laughs> dikkatimizi çekti mi? Çekti. O dünyadan hiçbir haber yok. Şimdi gençler bu gibi sorularda hani yüklemimiz isim ya, öge buluyor gibi yaklaşalım. Zarf videolarını işlerken bunlardan bahsetmiştim size. Dikkat edin. Bak şimdi yükleme soruyorum. Ne zaman yok? Şimdi yok. Ne oldu burası? Zaman zarfı oldu mu? Oldu. O zaman bu gitti. Peki hiçbir haber derken haber isim. Hangi haber? Hiçbir haber. Bak bu sözcük isimden önce gelerek ona bir belirsizlik anlamı kattı. Dolayısıyla bu bir sıfat olmuş oldu. Peki yok bizi arayan, soran kimsemiz. Burada şurada o dünyadan derken işaret sıfatı dikkatimi çekti. Dünya isim. Hangi dünya? O dünya. Şöyle yazayım. O dünya. Dünya isim. Hangi dünya? O dünya. Bu sözcük isimden önce gelerek işaret ediyor ona, değil mi? İsme işaret ediyor. O zaman burası ne olacak? İşaret sıfatı olmuş olacak. Bu da gitti. Bak, belgisiz zamiri göstermemişim size. O da şu kimse sözcüğü. Yok bizi arayan, soran kimsemiz derken. Kimsemiz hani birilerinin yerini tutuyor ama neyin yerini tuttuğunu bilmediğim için bu da gidiyor. Belgisiz zamir olmuş oluyor. Cevabım E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, diğer soruma bakayım. Burada da demiş ki hangileri türce özdeş değil? Tür derken hani sözcük türünden bahsediyor ya, bunun artık ne olduğunu biliyorum. İsim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi vesaire vesaire. Özdeş demek aynı demek. Şimdi özdeş değildir derken aynı olmayanları istiyor. Yani diğerlerinden farklı olanları. Haydi bakalım. Ankara tarihin şaşırtıcı terkipleriyle. Arkadaşlar terkip isim. Bak nasıl terkip? Şaşırtıcı terkip. Burası sıfat oldu mu? Evet, bu bir dursun. Peki burada kerpiç bir duvardan İyonya tarzı. Dıdıdıdım. İsim tamlamasını görüyor muyuz burada? Tarz tarzı. Ne tarzı? İyonya tarzı. Burası bir belirtisiz isim tamlaması kuruyor. O zaman bu bir isim. Bu da dursun. Bir sütun başlığı. <clears throat> Başlık başlığı. Ne başlığı? Sütun başlığı. Bu da belirtisiz isim tamlaması kurdu. O zaman bu da bir isim. Bir türbe merdiveninin basamağı. Şimdi merdiven merdiveni. Ne merdiveni? Türbe merdiveni. İsim tamlaması kurdum. O zaman bu bir isim. Geçtim. Roma konsülünün şehre gelişini kutlayan bir taş görünür. Arkadaşlar taş isim. Nasıl taş? Kutlayan taş derken bura ne yaptı? Sıfat oldu. O zaman diğerlerinden farklı olan 1 ve 5 olmuş oldu. Yani cevabım Adana olmuş oldu. Tamam. Hadi geçelim.
Evet, yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi türü bakımından ötekilerden farklıdır diyor. Geceleyin bir ses böler uykumu, içim ürpermeyle dolar, neredesin? Bak neredesin diyor. Bir yerin adını soruyor mu bize? Evdeyim, oradayım, balkondayım, koridordayım, şuradayım. Evet, ismin yerini tutuyor. O zaman bu bir zamir. Arıyorum yıllar var ki ben, Kübra demedi, ben dedi. Kişi adının yerini tuttum. O zaman bu da bir zamir. Ben sözcüğü zamir. Şöyle yazayım. Arıyorum yıllar var ki ben onu. Yine aynı şekilde bir insandan birinden bahsediyor. Birinin adını soruyor. Bu da yine bir <clears throat> ismin yerini tuttuğu için bu da zamir olmuş oldu. Aşıkıyım beni çağıran bu sesin. Beni, ben, beni, bana, bende, benden. Bunlar ne oluyor? Zamir oluyor değil mi? Kişi adının yerini tutuyor çünkü. Ama bak bu ses derken bu sesin diye hepsini yazayım hatta. Ses isim. Hangi ses? Bu ses. İsimden önce gelerek işaret yoluyla ismi gösterdiği için bu bir işaret sıfatıdır. O zaman ne oldu? E şıkkı cevap olarak karşıma çıkmış oldu. <coughs> Geçiyorum bir diğer sorum. Altı çizili sıfatların çeşitlerini sırasıyla istiyor bizden. Sıfatlar niteleme ve belirtme diye ikiye ayrılıyordu değil mi? Bakalım hadi. Doğal çevrenin insan eliyle. Gençler, çevre isim. Sor sorunu, nasıl çevre? Doğal çevre. Nasıl sorusunu sordum. Renk, durum, biçimden birini verirse biz buna ne diyorduk? Niteleme sıfatı diyor muyduk? Evet. Şimdi bak A'da niteleme var, C'de niteleme var. Şıkları ikiye düşürdüm. Bir takım yıkıcı unsurlarla. Unsur isim mi? Evet. Peki hangi unsur? Bir takım unsur. Ne yaptı? İsimden önce geldi mi? Ona bir belirsizlik anlamı yüklemiş oldu. O zaman burası belgisiz sıfat olmuş oldu. Peki hop gördünüz mü? C şıkkı böylelikle çıkmış oldu. Evet, son, son, son iki sorum. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde yalnız sözcüğü sıfat olarak kullanılmıştır diyor. Dıdıdıdım. Ne yapacak sıfat olması için? Bu ne yapıyor? Hep ismi etkilemiş oluyor. İsme soru sorarak biz onu bulacağız. Peki oraya kesinlikle yalnız gitmelisin. Şimdi yalnız burada çizdim. Hangi isme soru sorup da yalnız yanıtını alacağım? Şöyle düşünün. Mesela yalnız insanlar işte nokta nokta falan diye gidiyor. İnsan isim. Nasıl insan? Yalnız insan. Gördünüz mü? Bu sıfat oluyor. Bunun gibi bir şey bulacağım yani. Burada ben hani bir isme soru soramıyorum dikkat ederseniz. Gitmek fiiline soruyorum. Nasıl gitmemelisin? Yalnız gitmemelisin. Bu zarf oluyor.
Her şeyi biliyor, yalnız hiç konuşmuyordu. Şimdi yalnız sözcüğü ama, fakat, lakin, çünkü gibi anlamlara gelirse eğer o zaman ne oluyor bu? Evet, bağlaç oluyor. Bakın size yeni bir bilgi. Yalnız taş duvar olmazmış. Taş isim. Sor sorunu isme. Nasıl taş? Yalnız taş. Hop, sıfatım çıktı mı? Çıktı. Evet. Çocuk evde yalnız kalmıştı. Şimdi kalmak fiil. Fiile soruyorum. Nasıl kaldı? Yalnız kaldı. Ne oldu bu? A şıkkı gibi oldu değil mi? Zarf oldu. Koskoca evde şimdi yalnızdı. Bu da isim oldu. Cevabım C olmuş oldu. Geldim son güzel soruma. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi ötekilerden farklı türdedir diyor. Hemen bakalım. Bazı hayvanların burun bölgesine ait yapının genel morfolojisi veya aynı yapıya ait iz çok kompleks ve özel bir yapı olmasına karşın insanlardaki parmak izinde olduğu gibi hayvanların her birinin kimliğinin tanımlanması için. Arkadaşlar en bildiğimizden başlayalım mı burada? Hadi başlayalım. İçin sözcüğü neydi? Edat, evet. Gibi sözcüğü, hani benzerlik anlamı falan katıyor ya edat. Bir sonraki videom edat olacak. Bakın ona da bir böyle ön hazırlık olmuş oluyor sizin için. Bakın olmasına karşın, e karşın şeklinde karşıma çıkıyorsa bu edat. Peki şurada bölgesine ait, bu da edat. Bunlar birazcık işin ezber kısmı arkadaşlar. Edatları, bağlaçları birazcık ezberleyeceğiz. Ama şundan çok eminim. Ve, veya, ya da bunlar neydi? Evet, bağlaç olarak karşımıza çıkıyordu. Dolayısıyla cevabım Bursa olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Güzel sorular ve güzel burada püf noktalar var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum.